Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yanımızda kimler var? Yanımızda kimler var? Deniz. A F K.
He.
Yanımızda kimler var?
Var.
Deniz Duran, hoş geldin. Gel kanka. Gel. Kanka taş kağıt makas gel. Kim yenecek hadi? üç
Bekle. Bekle.
üç iki bir. Ne yaptın? Oğlum o değil.
Hangisi yapayım? Hangisini şuna bakıyorum. Bende taş kağıt makas yok lan.
Arcade'den almadın mı lan?
Ha, gel alalım, ben almadım gel.
Giremiyorsun ki.
Yok, gidebiliyorum.
Hayır, iki kişiyiz. Ben Arı Golem'inin oraya gittim.
Nerede?
Gel gel buradayım gel. Gel.
Kanka saklambaç oynayalım mı?
Hayır kanka. Bugün bu arada Deniz'de şey yapıyoruz.
İlk olarak
Arı Golem'ini yeneceğiz. Gel.
sonra saklambaç oynayacağız, değil mi?
Sonra onun videosu. O, o da başka bir videonun konusu.
Aynen, o da başka bir videonun konusu. Ve arkadaşlar benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Deniz Duran X.
He, kendi reklamını da yapıyor çakal. Deniz açık değil bu arada orası.
Evet, niye açık değil lan?
Dur ben girmesini biliyorum.
Evet.
YouTube'dan gördüm. Videosunu da çektim.
Ha.
Dur.
Sen şu an köydesin değil mi?
Dur bu değil bu değil. Dur deniyorum.
On üçüncü köy düşüp geri geliyor.
Yok olmadı. Kanka olmadı. Backrooms'a gidek mi?
Hayır. Nasıl gel? Aa, gidelim.
Hadi gel Backrooms'a. <laughs>
Arkadaşlar ve size şey öğretelim. Neydi onun ismi?
Backrooms'a nasıl gidilir?
Hem Backrooms'a hem de eşyaya dönüşmeyi öğretelim size.
Evet arkadaşlar, hemen onu da gösterelim. Arkadaşlar buradan geliyorsunuz.
Böyle girin. Sonra sağa gidin, sağa gidin, bir daha sağa gidin, bir daha sağa gidin.
Bakın bloğa dönüştüm ben.
Sonra oradan baz, baz olacak. Üstünde soru işareti.
Deniz burada blok var, giremiyoruz.
Vay! Korktum. Deniz bu arada sesim yankı yapıyor.
Valla Kadir A B D'ye gidiyor. <laughs> Anladım ciddiyim.
Gidemiyorsun.
Kadir sen bana video yap, ben de kendi YouTube kanalımda Tamam mı?
He he canım atarım atarım.
Ya oğlum at ne olur.
Atacağım oğlum işte. Dur lan buraya gitmiyorduk.
Oğlum.
Benim de kafamı karıştırdın.
Ya bana ne?
Bak küfür edersen videoda. Videoda küfür etme. YouTube beni linçler.
Aa, ben küfür etmiyorum. Anlamıyorum.
Evet kanka. Evet kanka. Hadi gel. Takip ediyorsun değil mi beni? Sen bilmiyorsun çünkü.
Ben seni ya.
Deniz gel.
Neredesin lan sen?
Deniz gel. Şu bir tane çubuk var ya, onun oradayım.
Gel.
Dur el sallayacağım.
Ha gördüm.
Hı.
Gördüm gördüm. Eşyaya dönüştün lan. Bekle şuradan eşyaya dönüştüm.
Deniz dur. Ben sana hediye vereceğim.
Aa verir misin? Ne vereceksin?
Al kanka. Dur. Dur dur. Dur veremedim. Al kanka.
Aç ya.
<laughs> Ya oğlum çiçek verdim, daha ne istiyorsun?
Ay yanlışlıkla. Nasıl yapılıyor kanka?
Kanka onu ben özel aldım.
He. Kanka benim de sana bir hediyem var. Ben de özel aldım. Gel.
Göster bakalım.
Ama bir tek ben de bulabilirsin. Tamam mı? Yapıyor.
Deniz senin arkandaki niye kırmızı?
Üç, iki, bir. Aa, Allah aşkına.
Ya dur dur.
Buna bir tek ben de bulabilirim.
Ya ben bir daha seninle videomu çağırır mıyım ya?
Ne yapar mısın?
Videoya çağırmam diyorum bir daha.
Gel. Ben de seni videoma çağırırım.
Al sana hediye getiriyorum.
Ay gördüm, bekle kaç.
Getiriyorum, dur beni bekle. Videonun beş dakikasını boşa harcadın.
Evet. Ben de saklambaç oynayayım kanka, o videonun konusu olsun.
Ya yürü.
Ne oldu?
Ben önceden ayarladım. Deniz al sana hediyelerim.
Bunlar toplar mı? Çok teşekkür ederim. Ben topları çok severim.
Tersen. Deniz dur bak. Sen de mi benim kafamdakinden aldın?
He?
Sen de mi benim kafamdakinden aldın? Ya Deniz iki dakika dur göstereceğim.
Deniz dur.
Oğlum
Dur. Çekilir misin?
çok benzemiyor muyuz ama?
He benziyoruz kanka. Yarın çikolata, yarın iskelet, yarın da ayı. Hadi kanka iki dakika dur, ben seni itiyorum. İki dakika bekle. Arkadaşlar bakın havadayken böyle. Havadayken böyle yapıp böyle uçuyorsunuz.
Ne yapıyorsun lan? Niye uğraşıyorsun?
Olmadı.
Olamıyor. Dur ben de.
Senin suçun, beni ittirdin.
Kesin boş yap. Benim suçum muçum değil. Benim suçum olsa ben bilirdim değil mi?
Ya iyi.
Bilmiyorum ama.
Çünkü suçun suçunu kabul etmiyorsun canım.
Ben
Bak koca eve gönderirim seni.
etmiyorum. Oha üç yüz altmış bir görüntülenmem olmuş. Deniz Duran X yazın çıkıyor benim kanalıma arkadaşlar. Evet.
Arkadaşlar onun videosunu da çekeceğim ama adam direkt reklama giriyor. Uyudun mu lan? Deniz bu arada üstte uyumuş.
Lan boş yapma. <laughs> Oha.
Ya Deniz, ben bu videoyu siliyorum kaydını. Ne yapıyorsun?
He? Nasıl video yap? Kanka nasıl video yapılıyordu?
Ya kanka iki dakika çekilir misin?
Tam çekildim. Ama video nasıl çekiliyordu?
Ya
Söyler misin?
ben, Allah, videonun içinde sorduğu soruya bak, bir Backrooms'a gidelim bir şey yapalım dedik.
Neredesin lan?
Aşağı düştüm canım.
Tamam. Ben size göbekleme atlamayı öğreteceğim. Bakın böyle e,
Şu an görmüyorlar bu arada seni. Ekran kaydı alıyor mu?
ha?
Ekran kaydı alıyor mu?
Ekran kaydı almıyorum. Ne oldu?
Senin de alman lazım.
Kanka nasıl video çekiliyordu?
Ya üstten çekiyorsun. Şu an deniyorum. Dur.
Bir de ben de video.
La. Ya kanka.
Oğlum ben
Ne yapıyorsun?
neredeyim sana? Ben şöyle
Org. Ya Deniz, senin yapacağın videonun ben.
Tam on dakika oldu. Yarım saattir senin yüzünden Backrooms'a gitmeye uğraşıyorum.
Tamam. Başka video çekiyorum. Ya ne vuruyorsun ama ya? Bak ayıp oluyor. Ayıp ama.
Ayıp oluyor. Ya yarım saattir beni itiyorsun ya. Ben gidiyorum. Arkadaşlar, arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Altına da Deniz videomu çöp etti yazacağım. Görüşürüz, bay bay.